Stephen King'in Sis, orijinal adıyla The Mist adlı eseri, sıradan bir fırtına sonrası Maine kasabasını kaplayan doğaüstü bir sisin kasabadaki hayatı alt üst etmesiyle başlar. Fırtınadan sonra sabah hava yeniden açacakmış gibi görünürken, kasaba bir anda kapkara bir sisle çevrilir. Bu sis sıradan değildir. İçinde gözle görünmeyen ama ürkütücü varlıklar saklamaktadır. Kasabanın sakinlerinden David Drayton, oğluyla birlikte yerel bir süpermarkete gider. Başlangıçta bir alışveriş gibi görünen bu ziyaret, sisin hızla yayılması ve kasaba genelinde panik baş göstermesiyle kabusa dönüşür. Sis süpermarketin camlarından süzüldükçe dışarıdaki dünya ile olan bağlantıları tamamen kopar. Kısa süre sonra sisin içinde bir tür tehlikenin gizlendiği ve dışarıda kimsenin güvende olmadığı fark edilir. Süpermarketin içinde her biri farklı bir karakter ve geçmişe sahip insanlar kapana kısılmıştır. Korku ve belirsizlik insanların davranışlarını şekillendirmeye başlar. Bazıları çaresiz bir biçimde bu doğaüstü sisin sırlarını çözmeye çalışırken, diğerleri ise korku dolu ortamda mantıklarını kaybetme noktasına gelir. Kapanmanın psikolojik etkileri ve sisin içindeki görünmeyen tehdit gerilimi artırır. İçlerinde fanatik bir dine bağlı olan Missus Carmody adlı bir kadın, sisin Tanrı'nın bir cezası olduğunu savunarak grupta inançla ilgili bir bölünmeye sebep olur. Zaman geçtikçe insanlar birbirlerine karşı daha şüpheci ve saldırgan hale gelir. Artık sadece dışarıdaki yaratıklar değil, içerideki insanlar da tehlike arz etmeye başlar. Dışarıda sisin içinde varlık gösteren yaratıklar hakkında kesin bir bilgi yoktur. Kimi devasa ahtapot benzeri kollar süpermarketin içine uzanıp içeridekilere saldırırken, kimi yaratıklar da sisin içinde hızlıca hareket eden avcılar olarak tasvir edilir. Bu yaratıklar ne bir mantığa ne de bir tür amaca sahiptir. Tek bildikleri öldürmektir. Süpermarketin içinde kapana kısılmış olan insanlar hem bu canavarlardan korunmaya çalışır hem de yiyecek ve su gibi hayatta kalma kaynaklarını yönetmek zorunda kalırlar. David Drayton ve bir grup sonunda içerideki kaotik durumun dışarıdaki tehditle baş etmenin daha zor hale geldiğini düşünür. Sisin içinden bir kaçış yolu aramak gibi tehlikeli bir plan yaparlar. Dışarı çıkma kararı veren küçük grup hayatlarını tehlikeye atarak aracına ulaşmaya çalışır ve karanlık sislere doğru umutla ancak korku dolu bir belirsizlikle ilerlerler.